Madem ki biz bu dünyada şu anda yaşıyoruz, o zaman bunu fırsat bilmemiz lazımdır. Hayatımızı güzel bir şekilde değerlendirmemiz gerekir. Allah'ın sevdiği, razı olduğu işleri yapmamız gerekir. Ve bu dünyadaki yaptıklarımız işlerden sorumlu tutulacağız. Ömrümüzden, gençliğimizden sorgulanacağız, hesaba çekeceğiz. Dünyada bu kadar yaşadın, bu kadar ömür geçirdin, bu kadar gençlik vardı elinde. Kazanmış olduğumuz, elde etmiş olduğumuz paralar acaba hangi yoldan elde edilmiştir? Nasıl kazanılmıştır? Ve kazanıldıktan sonra acaba nerelerde kullanılmıştır? Bunun hesabını vereceğiz. Birçok şeyler duymuşuz, öğreniyoruz, duyuyoruz, biliyoruz, okuyoruz. Acaba duyduklarımızla, öğrendiklerimizle, bildiklerimizle amel edebiliyor muyuz? Amel etmek için, uygulamak için niyet ediyor muyuz, gayret ediyor muyuz, dua edebiliyor muyuz? Yoksa duyduklarımız, öğrendiklerimiz duyduğumuz yerde kalıp ondan sonra biz çekip gidiyor muyuz? Bu öğrendiğimiz ayetler, hadisler, ilim, iman, bundan sorumluyuz arkadaşlar. Bundan sorumluyuz. Şu ana kadar acaba her birimiz kendi kendimize şöyle bir soru soralım. Kaç kişinin hidayetine vesile oldunuz? Kaç kişinin İslam'a girmesine sebep oldunuz? Kaç kişinin küfürden, dinsizlikten, ahlaksızlıktan kurtulmalarına vesile oldunuz? Böyle bir çalışma yürüttünüz mü? Böyle bir niyetiniz, böyle bir gayretiniz var mı? Eğer böyle bir niyet yoksa bir an önce insan toparlanmalıdır, Allah'a dönmelidir. Uyanmalıdır artık. Tevbe etmelidir artık. Ahiret için çalışması gerekir artık. Eğer cenneti istiyorsan tevbe etmek lazımdır. Cehennemden kurtulmak istiyorsan tevbe etmek lazımdır. Allah'ın sevgili kullarından olmak istiyorsan tevbe etmelisin. Dünyada ve ahirette mutlu olmak istiyorsan Allah'a dönmelisin. Bu dünya bizi oyalamasın. Bu yalan dünya bizi aldatmasın, kandırmasın, dinimizden, imanımızdan alıkoymasın. Bu yalan dünya, fani dünya bizi ibadetimizden uzaklaştırmasın.